Şimdi biz gerilimi konuşuyoruz İran'la İsrail arasında. Ee, karşılıklı saldırılar, özellikle önce İsrail'in ardından İran'ın misillemesi. Fakat tabii bu saldırılar, bu savaş demek sanıyorum daha doğru olur. Ee, siber ortamda da devam ediyor. Şimdi Ali Murat Kırık bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle Ali Murat Hocam.
Hoş bulduk Kaan Bey. Merhabalar.
Ee, ben biraz önce bir başlık açtım, siber saldırılar.
Hı hı.
Bu başlık üzerinden konuşalım. Sonrasında çok merak ettiğim bir soru var. Demir kubbe hacklenebilir mi diye onu da soracağım ama siber saldırılar şu an e, devam ediyor. Fakat şu ben de şöyle geleyim hatta.
Tabii.
Benim çok dikkatimi çeken bir görüntü var burada.
Hı hı.
İsrail'in olduğu noktada bir hareketlilik söz konusu.
Evet.
İran'da hiçbir şey yok.
Evet, şu an için dikkat ederseniz İran'a herhangi bir saldırı düzenlenmiyor. Daha çok İsrail. Zaten bakın şurada hedefin ne kadar yoğun olduğu, gerçekleştirildiğini görüyorsunuz. Ve hatta bakın Rusya tarafından çok yoğun bir siber saldırı düzenlendiğini görüyoruz. Yani sizlerle birlikte hep konuştuğumuz kara, hava, deniz savaşlarının yanında siber savaşlar da var. Siber savaşlar da sahada ciddi bir şekilde devam ediyor ve Kaan Bey şöyle söyleyeyim, sosyal medya gündemini sizler de takip ediyorsunuz.
Gayet.
Kimse aslında İran'ın gerçek manada bir saldırı yaptığına inanmıyor. yüzde sekseni sosyal medyada yapılan yorumlar bu diyor danışıklı dövüş, tabiri caizse telefonla arandı, biz geliyoruz dendi, ona göre herkes önlemini aldı ve saldırı düzenlendi deniyor. Fakat sanal ortamdaki durum aynısı değil. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Sanal ortamda İsrail'e yönelik çok ciddi bir siber saldırı var. Hatta Rusya'dan çok yoğun şekilde geldiğini, İran'dan çok yoğun şekilde geldiğini görüyoruz. Haritayı zaten açtığınızda çok yoğun bir noktada bu saldırıların düzenlendiğini göreceksiniz. Bunlar hangi saldırılar oluyor? Genelde işte dediğim gibi arka kapı saldırılarına.
Bu görüntünün canlı olduğunu biz belirtelim.
Evet, şu an evet canlı yayında, evet.
Yani canlı bir şekilde siber saldırıları gösteriyoruz.
Heh, bu önceden kaydedilmiş herhangi bir siber saldırı haritası değil. Şu an dünya genelinde var olan, bakın dikkat ederseniz farklı noktalarda da var. İşte Bulgaristan'dan mesela Fransa'ya yönelik bir saldırı düzenleniyor. Bunların hepsi canlı. Ne olabilir? DDoS.
Hocam bazıları kırmızı renk, bazıları yeşil renk.
Evet, onların hepsinin e, içeriği farklı oluyor.
Hangisi kırmızı?
Mesela S Q L injection dediğimiz işte S Q L kodlarına yapılan saldırı var. İşte efendim DDoS saldırıları yeşil olarak gösteriliyor.
Ha, evet.
Aynen öyle. Yani burada aslında Kaan Bey DDoS dediğimiz e, işte geçici kimlik e, sorunu ve işte dediğim gibi kimliği bir şekilde öteleme, sisteme bir şekilde girilmesini engelleme saldırısı olarak e, hizmet reddi saldırısı deniyor. Hizmet reddi saldırısı nedir? Oradaki sistemlerin, banka sistemlerinin, alışveriş sitelerinin, işte gıda, yiyecek, içecek firmalarının hizmet veremez hale gelmesini sağlamak. E şimdi bugün günümüzde bankacılık çok önemli. Ekonomik olarak da ciddi kayıplar söz konusu olabiliyor bir ülkeye. E şu an İsrail'e bunun da yapıldığını görüyoruz. DDoS atakları, yani hizmet reddi saldırısının düzenlendiğini görüyoruz. Birçok bilgisayarın eş zamanlı bir şekilde zombi bilgisayar olarak bir trafik oluşturduğu ve o siteye trafik göndererek gerçek kullanıcıların hizmet veremez duruma gelmesi, hizmet alamaz duruma gelmesini sağlayan bir saldırı. Aslında Kaan Bey, bizim en büyük şu an tartışmamız gereken konulardan bir tanesi nedir? Sizin de az önce sorduğunuz Demir Kubbe hacklenebilir mi? Neden? Çünkü Demir Kubbe aslına bakarsanız iki bin on beş ila iki bin on altı yılları arasında geçici olarak hizmet veremez duruma geldi ve o dönem Hamas'ın silahlı kolu olan El Kassam Tugayları tarafından İsrail'in stratejik bölgelerine e, fiziki saldırılar düzenlendi. Füze saldırıları düzenlendi. Kim çıkmıştı onun altından? Gazze'li bir genç. Omar isimli Gazze'li bir genç çıkmıştı. Yaklaşık üç sene sonra yapıldı bir operasyon ve ondan sonra bulundu. Ne olmuştu? Demir Kubbe'nin hacklenmesiyle birlikte füze saldırıları yerini bulmuştu ve El Kassam Tugayları o noktada başarılı olmuştu. Omar kimdi? Gazze İslam Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okuyan bir gençti.
Şu yapılan saldırıların, İsrail'e yönelik gerçekleşen e, siber atakların diyeyim, amacı şu anda Demir Kubbe'yi eklemek mi?
Hı hı. E kesinlikle zaten oradaki sistemi aslında işlev göremez hale getirebilmek. Çünkü yoğunluğun bu kadar meydana gelmesinin altında yatan temel etmen bu. Çünkü Demir Kubbe eğer hacklenirse füze saldırıları amacına ulaşacaktır. Çünkü birçok füze, zaten İran'ın gönderdiği birçok füze İsrail de açıkladı, infilak ettiğini söyledi. Hatta İsrail'e yakın kaynaklar bir füze saldırısı yapacaklarını söylemiyor ama ne diyorlar? Siber saldırı olarak belki gerisin geri bir saldırı düzenleyebiliriz diyorlar İran'a ama şu an için gördüğümüz haritada İsrail noktasından buraya herhangi bir atak yok. Zaten şu an İsrail tamamen savunmaya geçti. Çünkü farklı ülkelerden çok ciddi, özellikle işte gördüğünüz gibi Rusya'dan, Polonya'dan çok ciddi manada buraya saldırılar düzenleniyor. Tacikistan'dan, Kırgızistan'dan bakın görüyorsunuz, yani Türkiye Cumhuriyetler'den de aslında İsrail'e yönelik bir saldırı var. Şu an İsrail tamamen savunma aşamasında diyebiliriz. Dolayısıyla mesele Demir Kubbe'nin hacklenmesi, bunun önüne geçebilmek için İsrail tamamen savunmaya geçti. Aslında İsrail'in de geçmişte ciddi saldırılarının olduğunu görmüştük İran'a. iki bin on yılına sizi götürmeye e, istiyorum. Stuxnet dediğimiz bir saldırı olmuştu. U S B flash disklerle birlikte ciddi bir enjeksiyon sağlamıştı ve oradaki işte dediğim gibi enerji, efendim askeri, petrol noktalarının işlev göremez hale gelmesini sağlamıştı İran'ın. Hatta Stuxnet saldırısının altından yıllar sonra kim çıkmıştı? Amerika ve İsrail çıkmıştı. Amerika ve İsrail birlikte hareket etmişlerdi ve İran'ın bu sayede E, çe- çeşitli noktalarda işte benzinden tutun enerji, nükleer santrallerinin hizmet veremez hale gelmesini sağlamışlardı Kaan Bey. E, bu da şu an baktığınızda ileride olabilecek bir husus. Yani İran'a bir şekilde bu saldırıları bertaraf ettikten sonra İsrail'in de sanal ortamda saldırması kuvvetle muhtemel olabilir.
Burada bazı noktalar, kırmızı noktalar görüyoruz. Bilmiyorum ekranda nasıl seçiliyor.
Hı hı.
Bu kırmızı noktalar ne?
Evet, bunlar da saldırı noktaları. Yani aslına bakarsanız saldırının yoğun şekilde gerçekleştirildiği, atakların nereden yapıldığını görüyorsunuz o noktalarda.
Şöyle, şöyle, şöyle demek doğru olur mu o zaman? Ee, aslında bu noktalar herhangi bir anlam ifade etmiyor. Sadece hı hı. çok fazla mesela Bulgaristan'da ya da e, İsrail'de bu nokta, Kuveyt'te e, burada da bir kırmızı nokta var.
Evet. Bak bravo.
E, Saldırılar bu noktaya çok fazla geldiği için mi burada kırmızı nokta oluşuyor?
İşte bu, aynen öyle. İlk on ülkeyi kırmızı şekilde harita göstermiş oluyor Kaan Bey.
İran'da kırmızı nokta da yok bu arada.
Evet, yani İran'da şu an herhangi bir saldırı yok. Onun özellikle altını çizmemiz lazım. İsrail'e yakın kaynaklar bu saldırının yapılacağını söylediler ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Şu an dünyadaki birçok hacker grubu bir araya geldi ve Demir Kubbe'yi hackleyebilmek adına bu çalışmayı gerçekleştiriyorlar. Çünkü Demir Kubbe'nin hacklenmesi demek herhangi bir füze saldırısının yapılması esnasında havadan infilak edilmesini engelleyecek ve dolayısıyla o füzeler İsrail'e düşmüş olacak. Bundan kaynaklı da birçok hacker grubunun sanal ortamda bir araya gelerek özellikle Demir Kubbe'nin hacklenmesi konusunda çalıştığını görüyoruz. Demir Kubbe'nin hacklenmesi için ne yaparsınız? Devlet kurumlarını önce bertaraf edersiniz, çalışamaz duruma getirirsiniz. Banka sitelerinin çalışamaz duruma gelmesini sağlarsınız. Meşguliyeti farklı noktalara vererek Demir Kubbe'nin hacklenmesini sağlayabilirsiniz. Gazze'li genç o dönem ne yapmıştı? Bir yazılım geliştirmişti ve Android işletim sistemleri aracılığıyla oradaki İsraillilerin telefonlarına sızarak oradan istihbarat ve bilgi de toplamıştı. Hatta o ciddi manada C I A'nin de incelemesi altına girmişti. O kişiye ciddi iş teklifleri de meydana gelmişti, Omar isimli gence. Yani Kaan Bey, aslına bakarsanız bu bir gerçek, bu bir realite. Şimdi niye sizin füze sistemleri, hava sistemleri, hava savunma sistemleri hepsi dijital ortamda, hepsi siber dünyada. Bunların hepsi uzaktan kontrol ediliyor. Dolayısıyla kara, hava, deniz savaşlarının yanında siber savaşlar da aslında ciddi bir faktör. Demir kubbenin hacklenmesi demek bütün füzelerin oraya düşmesi demek olacaktır. Dolayısıyla bu saldırıların bu kadar yoğunluğunun meydana gelmesinin altında yatan temel etmen de budur. Şu an
Peki bununla ilgili önlemler de alıyor o zaman İsrail.
Tabii ki İsrail bununla ilgili önlemler de alıyor. İsrail şu an baktığınızda evet dünyada ciddi manada siber dünya açısından değerlendirdiğimizde Rusya ve İsrail'in biliyorsun çok ciddi bir başat faktörü olduğunu biliyorsunuz. Hı hı. Bu dünyada ciddi bir etken ama şimdi dünyanın değişimi ve dönüşümü artık tamamen siber dünyaya geldi. Yani artık ülkeler nasıl? Hani ben sizinle diplomatik bir anlaşma yapıyorum. Aynı durum burada da geçerli olacak Kaan Bey. Mecbursunuz. Kendi ülkenizi korumak, kendi ülkenizin siber sınırlarını korumak adına mecbursunuz. Çünkü ülkenin ekonomisi de buna bağlı, ülkenin siyaseti de buna bağlı. Sizin sistemleriniz çökertildiğinde, işte sizin devlet sistemleriniz, devlet kurumlarının sistemleri, verileri çökertildiğinde ya da bulut bilişim sistemlerine yapılan saldırılar söz konusu olduğunda bütün verilerin ele geçirilmesi söz konusu olur ve bu da ciddi bir zararla karşı karşıya kalmamıza neden olur.
Öyle bir görüntü var ki şu anda burada e, ve
Evet. Bakın Almanya da çok hedefte Kaan Bey, görüyorsunuz. Almanya'da iki gündür çok ciddi bir siber saldırı düzenleniyor. Onun da özellikle altını çizmek istedim. Hani sanki Almanya'da burada Almanya'dan belli açıklamalar bekleniyordu. Ama Almanya'dan bu açıklamaların yapılmadığını gördük. Amerika'dan Almanya'ya doğru da ciddi bir atış gerçekleştirildiğini görüyoruz. Onu da söylemek istedim.
burada Türkiye'de de bir, ülkemizde de bir kırmızı nokta var ama buraya yönelik herhangi bir saldırı ben görmedim şu ana kadar.
Bakın evet, aynen öyle. Yok. Yani evet, ya da mesela Türkiye'nin de herhangi bir şekilde İran'a ya da dikkat ederseniz e, İsrail'e yönelik bir siber saldırısı yok. Hani Türkiye biraz burada arabulucu noktada yer alıyor biliyorsunuz. Türkiye'deki hackerlar da aynı durumda. Yani bir şekilde bizim reel diplomasimiz Sanal diplomasimizden de eşleşmiş oluyor. Zaten dikkat ederseniz olay bu şekilde cereyan ediyor. Dikkat edin, herhangi bir şekilde Türkiye'ye yönelik şu an bir saldırı düzenlendiğini görmüyoruz. Zaten Türkiye'de saldırı konusunda iyi yani. Bizim de e, U S O M var, Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz var Kaan Bey. Bunlar an be an takip ediliyor. Bunun gibi onlarca harita var yani hani bu noktada. Bizim için de çok önemli.
Peki şu soru aklıma takılıyor.
Buyurun.
Evet, e, hacklendi önceden ve tekrar, ama tekrar hacklenebilir mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet, ihtimaller dahilinde.
Demir Kubbe.
Kaan Bey, yüzde yüz güven dijital dünyada, siber dünyada yüzde yüz güven söz konusu değildir. Bugün hacklenmeyecek hiçbir sistem söz konusu değildir. Niye? Bir arka kapı bulunur, bir açık bulunur ve oradan girilebilir. Bugün yazılımlarınız bile, telefonunuz dersiniz ki benim telefonum hacklenmez. Ama ne olur, sıfır gün saldırıları vardır. Bir güncellemeyi almazsınız, o güvenlik açığını bir siber saldırgan bulur ve Kaan Temeltaş'ın telefonuna çok rahat bir şekilde sızabilir. Burada da aynı durum söz konusu. Hepsi dijital ortamda. Tabii sizi korkutmak değil gayem amacım ama burada gerçekleri ve doğruları da konuşmak zorundayız.
Yo, yo, aman aman.
Yani o güncellemelerin hepsi güvenlik açıklarının tespit edilmesi ve güvenlik açıklarının tespit edilmesiyle birlikte ortaya çıkıyor. Bugün belki de en büyük sorunumuz bu. Kapınızı kilitlersiniz ve kendinizi güvende hissedersiniz. Ama telefonunuzda istediğiniz kadar antivirüs yazılımı kullanın. İstediğiniz kadar uygulamalarınızın güncellemelerini alın. Bu olmaz, hiç dinlenmez denilen telefonlar ne oldu? İsrail'i N S O firması tarafından devletlerin önemli liderlerinin telefonları dinlendi. Emmanuel Macron'un da bu dinlenenler içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani İsrail evet şu an
Mesela bu tarz saldırıların içinde sizin bahsettiğiniz e, telefon dinlemeler ve benzeri, yani hangi amaçla yapılıyor şu an bu saldırılar?
hepsi var. Aynen öyle. Evet, ne yapıyor? Kaan Bey, mesela istihbarat toplama amaçlı yapılıyor şu an.
Mesela şu anda canlı olarak bir istihbarat toplama saldırısını da görüyor olabilir miyiz?
Evet, aynen öyle. Şu an var zaten burada yapılan telefon dinleme saldırıları vesaire. Çünkü ne oluyor? Sizin telefonunuza sızan casus bir yazılım bunların hepsini dinleyebiliyor. Yani ya da yazışmalarınıza ulaşabiliyor. Bunların hepsi var. Hele ki kullandığınız telefonun güncellemeleri eksikse, yeterli değilse, hatta diyorlardı ya efendim bu telefon kesinlikle dinlenmez. Bu telefon kesinlikle ulaşılmaz. Öyle bir şey yok Kaan Bey. Bunu söyleyen de yalan söyler. Bizim telefonumuz dinlenmiyor. Kesinlikle böyle internetin girdiği her yer dinlenebilir. Bu kadar basit. Bu açık ve nettir. Uzaktan erişim sağlanabilir. Yazılımın içerisine bile girebilir bu. Yani bazen diyoruz ya işte uygulama dükkanlarında gayet güvenli bir şekilde kullanıyoruz bunları vesaire diyoruz ama indirdiğiniz bir dosyadan bile bir casus yazılım telefonunuza erişebilir. Bunların hepsi bir risktir. Dolayısıyla efendim biz demir kubbe hacklenmez, böyle bir şey söz konusu değildir. E işte biz her türlü güvenceyi aldık demek şu an doğru değildir. Zaten dikkat ederseniz İsrail hükümetinden de böyle bir açıklama gelmiyor.
Peki atak yapacağı ya da saldıracağı siber saldırıyı mesela İsrail'deki bu kırmızı noktadan ve e, o saldırı giden, atak yapılan noktadan örnek verirsek e, nasıl tespit ediliyor?
Hı hı.
Neye saldıracağını ya da nereden ne yapacağı nasıl tespit ediliyor?
Kaan Bey, bunların hepsi aslına bakarsanız işte bunlar sizin sadece gördükleriniz Yazılımların, antivirüs yazılımlarının tespit ettiği saldırılar. Şu gördükleriniz. Yani antivirüs,
Bir dakika, bu bir dakika. Bunu görmediğimiz halde mi?
evet. Bir de görmediğiniz boyutları var. Şu an gördükleriniz saldırıların yapılması ve bu yapılan saldırıların bertaraf edildiğini gösteriyor. Peki ya yapılan saldırıların bertaraf edilmeyen yüzü ne olacak? Buraya tespit edilmeyen, antivirüs yazılımları tarafından tespit edilemeyen, yakalanmayan saldırılar ne olacak Kaan Bey? Bizim için mesele zaten o. O saldırılar üzerinden gidiyoruz ama şöyle düşünün. Buraya ciddi bir saldırı varsa bu saldırıların yarısı bakın tespit ediliyor ama bir o kadar da tespit edilmeyen saldırı var demektir. Zaten bizi tehdide, bizi tehlikeye sevk eden de en temel nokta budur.
Genel itibariyle dünyadaki siber saldırıların kaç, yüzde kaçını görüyoruz o zaman biz burada?
Şu an aslına baktığınızda burada şu an yüzde yirmisi diyebilirim. Yani sadece yüzde yirmisini görüyorsunuz. Çünkü diğer yüzde sekseni de farklı yazılımlar tarafından tespit edilen, efendim farklı ülkelere yapılan saldırılar.
Aa,
Şu an dikkat ederseniz.
konuyu dağıtmadan bakın, Türkiye'de, ülkemizde bir nokta daha açıldı galiba. Ege'de e, açıldı.
Evet, bakın şurası mesela aynen Ege tarafında.
İzmir galiba orası.
Evet, aynen İzmir Ege tarafları bakın dikkat ederseniz böyle on iki adaya yakın bir taraf Kaan Bey.
Hmm. Yani önceden yoktu böyle bir nokta. E, fakat şimdi yeni geldi.
E yeni geldi işte Kaan Bey.
İran için de aynısı geçerli olabilir.
Canlı. Kaan Bey bakın çok güzel söylediniz.
Değişiyor sürekli.
Az önce dediniz ya canlı ve anlık bir şekilde biz aslında buradaki siber saldırı haritasını görüyoruz dedik. Şu an zaten savaşlar burada yapıyor. Siz bir ülke
Hmm, Pakistan'da da bir nokta açıldı. Şimdi hemen şurada.
yeni geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nde de bakın görüyorsunuz.
Evet.
Şu an o da yeni geldi. Şu an zaten Ürdün hava sahasını kapamıştı. Siber dünyada da dikkat ederseniz ciddi bir savunmaya geçti. Şu an atak durumda olacak bir halleri yok. Ve Kaan Bey özellikle açık yüreklilikle şunu size söylemek istiyorum. Bakın sürekli bakın çok daha büyük bir bakın saldırı gerçekleşti şu an. S Q L injection dediğimiz işte dediğim gibi kodlarla oynanma saldırısı düzenlendi. Bu ne demektir Kaan Bey? Bu önüm...
Bu şu bir dakika şeyi bir anlayalım.
Evet.
Ee, belirli bir yere kadar gidiyor. O saldırının boyutunu mu gösteriyor?
Boyutunu gösteriyor. Evet Kaan Bey. Yani bir taş attığınızda o taşın e, farklı oluyor Kaan Bey.
E, hepsinin büyümesi aynı ama.
Bakın bazıları küçük kalıyor, bazıları büyük kalıyor.
Oluyor mu?
Bazıları mesela evet renklerine göre e, değişiyor.
Hmm, tamam tamam evet.
Hani bu coğrafyada izoipsler vardır bildiğiniz üzere. Aynı onlar gibi. Yani şunu size söyleyebilirim Kaan Bey. Dünyada şu an ciddi bir siber saldırı var. Artık dördüncü bir e, kanal açıldı, dördüncü bir saha açıldı. Bu da siber savaşlardır. Siber savaşlar artık hayatımızın gerçeğidir ve İsrail'in şu an ciddi manada sistemlerinin enjekte olabilmesi adına çalışılıyor. Bunun da altında yatan en temel etmen tabii ki Demir Kubbe'nin hacklenmesidir. Demir Kubbe'nin hacklenmesi demek aslına bakarsanız ne olur?
Hocam. Du- durdu.
Evet şu an işte dediğim gibi geçici şekilde evet aynen öyle.
<laughs> Her şey bir anda durdu.
Ee, sistem muhtemelen kendini güncelleyecektir, update edecektir.
Tamam. Mesela e, Bazı oklar mı diyeyim artık ya da o e, saldırı daha hızlı bir şekilde, birazdan gelir, gelince arkadaşlarımız ekrana getirir, daha hızlı bir şekilde geliyor.
Hı hı. Evet.
Bazıları daha yavaş bir şekilde geliyor.
Evet.
E, bu da herhalde bir anlam ifade ediyordur kendi içinde.
Tabii Kaan Bey, aslında onların da hepsinin bir anlamı var.
Bütün o görüntüler.
Çünkü e, az önce söylediğim gibi Kaan Bey, telekulak saldırıları. Mesela bazıları telekulak saldırıları. Onlar nedir? Pasif bir siber saldırı yöntemi. Yani orada amaç bilgisayarlar veya akıllı cihazlar aracılığıyla kullanıcının telefonlarının dinlenmesi. Siber saldırganlar bu sayede kimlik bilgilerine ulaşabiliyorlar, kredi kartı bilgilerine ulaşabiliyorlar. Ya da işte tedarik zinciri saldırıları dediğimiz saldırılar var. Onlar da bildiğiniz üzere tedarik zincirinde bu tür saldırılar daha çok işte verilerin ele geçirilmesi, banka hizmetlerinin, e-ticaret sitelerinin çalışmaması üzerine kurulu saldırılar oluyor. E az önce de söyledim işte Pegasus isimli casus yazılımın kullanılması, İsrail tarafından kullanılması, mesajların konum bilgilerine ulaşıldı, mikrofon bilgilerine ulaşıldı, e, devlet yetkilerinin dinlenemez dediğimiz telefonları dinlenmiş oldu. Bir cumhurbaşkanının, bir başbakanın, bir de...
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un mesela telefonu dinlendi.
Onu diyorum size. Yani bir Boris Johnson'ın aynı şekilde telefonu dinlendi.
Boris Johnson'ın da dinlendi galiba.
Hatta bu işlerde Cemal Kaşıkçı cinayetinde de çok ciddi manada e, bazı olayların olduğu, işte e, kralın telefonunun dinlendiğini de biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da zaman zaman gündeme getirmişti. İsrail Savunma Bakanlığı mesela bunlarla ilgili çok açıklama yapmıyor ama bu konuda Amerika, Çin, işte Rusya e, bu saldırıların olduğuna dair Pegasus isimli casus yazılımın e, bir şekilde e, kendi kendine dinleme yapabildiğini de ifade ediyorlar. Yani bir anlık mesajlaşma uygulamasındaki güvenlik açığını kullanıyorlar Kaan Bey. Yani düşünün, yazılım telefonunuzda siz diyorsunuz ki benim telefonum çok güvenilir, dinlenmez. Peki telefonunuz güvenilir.
Ben öyle bir şey demiyorum ama e, sonuçta bunu diyenler var.
Ha, diyelim ki diyenler var, şirketler var. Sizin telefonunuz istediği kadar işletim sisteminiz güncel olsun, işletim, işletim sisteminiz istediğiniz kadar başarılı olsun. Telefonunuza bir sürü uygulama yüklüyorsunuz. Bu uygulamalardaki güvenlik açıkları söz konusuysa ne olacak Kaan Bey? Asıl bizim bunları konuşmamız lazım. Yani sizin bugün füzelerinizin düşmesini engelleyen şey nedir? Demir kubbe. Dolayısıyla demir kubbeye yapılan bir saldırı e, ne olacaktır? Eğer o füze imha edilmezse İsrail'in farklı noktalarına düşecek demektir. Dolayısıyla siz İsrail'i farklı saldırılarla, işte telekulak saldırılarıyla, tedarik zinciri saldırıları, DDoS saldırılarıyla, arka kapı saldırılarıyla, man in the middle saldırılarıyla oyalarsanız o ciddi manada o saldırıdan o da nasibini alacak demektir. Çünkü İran da geçmişte size ifade ettiğim gibi ne yapmıştı? Stuxnet saldırısını geçirdi. Orada akaryakıt istasyonları çalışamadı. Ta iki sene ciddi manada zarar gördü Stuxnet saldırısı tarafından. İki sene akaryakıt istasyonları doğru dürüst hizmet...
Yapay zekanın, yapay zekanın da artık işin içine girmesiyle birlikte daha e, tehlikeli olmuyor mu bu siber saldırılar?
Kaan Bey, oldu zaten şöyle, İsrail ne yapmıştı? Lavender isimli bir katliam makinesi yapay zekayla Kaan Temeltaş konumu.
Lavender. Yapay zeka ile insanları öldürdüler.
Ben bir füze attığımda ne olur? Bir lokasyon veririm değil mi? Kaan Temeltaş'ın işte otuz iki yirmi altı Füzeyi attığımda ne olur? Gider. Peki Kaan Bey, yapay zekaya desem ki Kaan Temeltaş, işte hafif sarışın, işte efendim mavi gözlü, kumral, ondan sonra bir arkadaşı sürekli hedefleyeceksin dese ne olur?
Kumral.
O hedefi oraya göre yönlendirmiş olursun. Dolayısıyla yapay zekanın girmesiyle birlikte artık savaşların mahiyeti ve yönü de değişmeye başladı. Siber savaşlarla yapay zeka savaşları artık iç içe geçmeye başladı. Siber savaşların yanında yapay zeka savaşları şu an artık yapay zeka savunma sistemlerinde de kullanılıyor. Atak sistemlerde de şu an kullanılıyor. Lavender, yani İsrail'in katliam makinesi ki otuz üç bin e, sivilin birçoğunun ölümünden Lavender isimli o katliam makinesinin sorumlu olduğu tüm dünya kamuoyunda şu an açıklandı.
İran saldırısını püskürtmek için İsrail'e, daha doğrusu şöyle, İran saldırısını püskürtmek İsrail'e bir buçuk milyar dolara mal olmuş ki bu işin içinde yazılımlar da var, siber anlamda yapılan çalışmalar da var.
Evet.
Bu kadar maliyetli bir iş mi?
Kaan Bey çok maliyetli. İnanın bakın, askeri savunmaya ne para yatırıyorsa artık devletler ve ülkeler buralara da artık yatırmak zorunda. Çünkü niye? Yapay zeka destekli atak sistemlerinin yanında yapay zeka destekli savunma sistemleri de geliştiriliyor. Demir Kubbe diyorsunuz ki iki bin on altı yılında hacklendi. Bundan sekiz sene sonra biz tekrardan bu konuları konuşmaya başladık. E peki sistem değişiyor, yenileniyor, her şey ciddi manada teknolojik bir hale gelmeye başladı. Altyapısını güçlendirmek zorunda, yapay zeka sistemlerini güçlendirmek zorunda, siber dünyadaki al, önlemlerini almak zorunda, o füze sistemlerini, radar sistemlerinin hepsi yapay zeka destekli bir hale gelmek zorunda.
Ha geldi.
Bunları güçlendirmek amacıyla ne yapması gerekiyor? Bu sistemleri kontrol ve koruma altına alması gerekiyor. Kaan Bey.
Geldi. Ee, onu da konuşuruz ama geldi. İsrail'deki kırmızı nokta da bitti ama her an gelir gelmez onu bilmiyorum.
Şu an yok Kaan Bey, dikkat ederseniz.
Şu an görmüyoruz.
Yani şu an ama devam ediyor.
Hangi noktada?
Bakın az önce gö- görmüş olduğumuz Ege tarafına bir noktanın geldiğini görüyoruz. Yani Türkiye az önce yoktu, şimdi tekrardan başladı diyebiliriz yani oraya.
Değişiyor. Kırmızı noktalar sürekli olarak değişiyor. Bir de zaten şöyle de bir gerçek var. Sizin de söylediğiniz nokta önemliydi bence. Ee, dünyada gerçekleşen orası zaten, evet orada da bayağı bir
Azerbaycan dikkat ederseniz mesela. Evet, Azerbaycan'da şu an bakın bir, iki, üç, dört tane çok yoğun saldırının geldiği nokta var. Acaba oradaki sunucular devletin sunucuları mı? Devlet e, yetkililerinin var olduğu ya da bilgilerin yer aldığı sunucular mı?
o şu yukarısı yukarıda Almanya, Belçika, Hollanda durmuyor orası.
Bakın Kahire'den mesela Alm- Almanya şu an çok ciddi. Almanya hiç durmuyor. Şu an Almanya'da çok ciddi manada bir siber saldırı düzenlendi. Ben zaten birkaç gündür var Kaan Bey. Yani Almanya'nın acaba buradaki tutumu, davranışları, açıklama yapmaması.
Başka bir konu da olabilir bu arada ya.
E, aynen öyle. Yani biz tabii ki biz biraz bildiğiniz üzere hani İran, e, İsrail konusuna odaklandık.
Bambaşka bir nedenden de olabilir. Tabii.
Oralara çok e, giremedik ama dikkat ederseniz orada da ciddi manada bakın savaşların yapıldığını görüyoruz. En yoğun hatta oraya şu an ciddi manada bir girili Hollanda, Belçika.
Şimdi tekrar bir nokta geldi.
Kahire'ye, e, Kahire
Kahire, evet aynen öyle. Şimdi Mısır da var aslına bakarsanız. Şimdi ona da biraz belki girmemiz lazım. Çünkü Mısır da baştan beri her zaman Gazze'den yana bir aslında taraf olmuştu. Ve bu Gazze'den yana taraf olması da ciddi manada önemli. Bakın dikkat ederseniz Kahire'den, yani Mısır'dan da evet Almanya'ya ciddi manada bir saldırı <laughs> düzenleniyor.
saldırı gitti.
Azerbaycan şu an e, çok ciddi manada etkileniyor. Hem atak.
Buradan şunu anlayabiliyor muyuz? Peki bu saldırı işte sizin tabirinizde devlet sunucularına mı gidiyor yoksa özel, yani bu saldırı neye yapılıyor?
Kaan Bey, şö- şöyle Kaan Bey, bir sunucu, bir sunucuya yapılan saldırı aslında bir network'e yapılan saldırı herkese etkiler.
Bilgisayara mı yapılıyor, telefona mı yapılıyor?
Yani bugün şöyle düşünün, siz bir network içerisindesiniz. Bu network içerisinde herhangi bir noktaya yapılan saldırı bütün dünyayı olumsuz bir şekilde etkileyebilecek potansiyele sahiptir. O network'e bağlı olan her cihaz olumsuz bir şekilde etkilenebilir. Çünkü network'e sızılması demek cihazları çok rahat bir şekilde manipüle edebilmek anlamına gelecektir. Bir network'e sızan her siber saldırgan o network içerisindeki cihazlara, bilgisayarlara, ona bağlı her cihaza ulaşabilir. Niye? Çünkü o network'e biz I P dediğimiz fiziksel adresler üzerinden bağlanıyoruz. Fiziksel adresler üzerinden bağlı olmak demek oradan bir adres almış oluyoruz.
Yani resmi bir şey olması gerekmiyor mu şu an bu görüntüdeki o kırmızının?
Hayır Kaan Bey, zaten bakın Kaan Bey, devletler hiçbir zaman şunu demiyor. Bunun yüzde birini söylüyorlar yapılan saldırılarda. Niye? Hem insanları korkutmamak açısından hem de kendi güvenlik açıklarını sunmamak adına hiçbir devlet yetkilisi şunu demez. Ben siber saldırıya uğradım, işte şu sistemlerimiz bizim bertaraf edildi ya da şöyle bir sorunla karşı karşıya kaldık demez Kaan Bey. Bu yüzden...
O zaman o zaman şunu da sorayım. Üçüncü Dünya Savaşı diye konuşuyoruz.
Evet.
Acaba Üçüncü Dünya Savaşı'nda mıyız? Girdik mi? Girecek miyiz? Ee, siber ortamda mı olacak?
Siber ortamla başlar, siber ortamla başladıktan sonra yayılır. Rusya-Ukrayna savaşı ilk siber ortamda başlamıştı. Bunu sakın unutmayın. Niye? Rusya önce Ukrayna'nın devlet sistemlerine sızdı. Devletteki belgeleri, verileri aldı, istihbaratı topladı. Ondan sonra güvenlik açıklarını fiziksel olarak tespit ettikten sonra, siber saldırı gerçekleştirdikten sonra ne yaptı Kaan Bey? Ondan sonra kara, hava ve deniz savaşlarını başlattı. Dolayısıyla aynı durumun burada da olması kuvvetle muhtemel. Şu an için hani şu tabloya bakarak diyorum. Belki bunu söylemek için erken. Fakat ilerleyen günlerde bu tablo eğer çok daha yoğunlaşırsa, fiziksel sahada da yani kara, hava, deniz savaşlarında da aynı durum söz konusu olursa işte o zaman ne olacak? Senin füzen, senin askeri araçların hepsi yapay zeka destekli ve ne olacak? Hepsi uzaktan kontrol ediyor. Radar sistemleri var. E bunların hepsi uzaktan kontrol ediyor.
Peki.
Ne olacak Kaan Bey? O zaman onlar da bertaraf edilebilir. O da o zaman işte bizim üçüncü Dünya Savaşı'na girmeye başladığımızı gösterir.
Bu arada Rusya-Ukrayna Savaşı'nda istihbarat toplandığını, Rusya tarafından istihbarat toplandığını hatırlattınız ama e, o istihbaratların bir bölümünün eksik veya yanlış çıktığı da demek ki çok da başarılı olunamamış.
Kesinlikle. Tabii. Olamayabiliyor.
Bu konuda e, Rusya en azından o dönem şartında. Çok teşekkürler Ali Murat Hocam, önemli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum Kaan Bey. Çok sağ olun. Sağ olun.